Bursaspor atakta. Kadir, Adnan. Tehlike bir an için geçiyor. Ve bir köşe atışı Bursaspor kullanıyor yine Adnan. Salih gerçekten güzel gol. Dakika 9. Bursaspor 1, Kayserispor 0. Genç futbolcu Salih'in bu güzel golünü bir defa daha seyrediyoruz. Bursaspor 1-0 önde. Bir köşe atışı, Kadir ve top dışarıda. Vuruş, Sedat giriyor araya ama top dışarı gidiyor. Maçın ikinci yarısı. Kaleci Adnan. Tayfun. Yerde Yusuf Namoğlu düdüğünü çalıyor ve karar penaltı. Seyrediyorsunuz. 9 kusurlu hareketten biri ve karar penaltı. Orhan topun başında, Eser ve top ayrı ayrı köşelerde. Kayserispor beraberliği sağlıyor Bursa'da. Durum 1-1. Beraberlik golünden sonra Kayserispor daha şuurlu ataklar geliştiriyor. İşte onlardan biri Bursaspor savunmasının uzaklaştıramadığı top ve Tayfun. Dakika 57. Kayserispor 2-1 önde Bursaspor karşısında Bursa'da deplasmanda. Tayfun'un vuruşu Bursaspor savunmasının arasından geçiyor. Eser topa uzanamıyor ve durum şimdi 2-1. Kayserispor'un bu sevinci maçtan sonra da devam edecek. Kayserispor 2, Bursaspor 1.